Efendim, Üstad Erhan Karadağ Gazete Pencere'de yazıyor. Türkiye gündemini şöyle kendi üslubuyla yalın, sade, çok lezzetli bir şekilde ele alıyor. Şimdi o yazılarından biri tam da doların yükselmesi, ondan sonra fiyatların düşmemesi, yoksulluk, doları kim aldı, kim sattı, araba sevdası. Diyanet İşleri Başkanı dedi ki korkumuzdan yeni araba alamıyoruz. Erhan Karadağ Usta da şöyle söyledi. Ya 3 günlük dünya, alıverin şu arabayı Sayın Başkan'a.
Emekli, işçi, memur, dar gelirli neyse ki bu gece de kombiyi yakmadan sabahı edebildik diye şükrederken doğalgaza dolar zammı yapanlar doları düşürmekle övünüyor. Ama zamlar orta yerde duruyor. Doları bir gecede 17 liradan 11 liraya indirenler sütün fiyatını 5 liraya indiremiyor. Bir saatte doların ateşini aldık diye övünenler ekmeğin, suyun, yumurtanın, peynirin fiyatını bir kuruş dahi indiremiyor. İtiraz edenlerin sorusu açık. Madem bunu yapacaktınız, bu metoda geçecektiniz, dolar 10 lirayken 11 lirayken niye yapmadınız diyorlar. Dolar 17 lirayken kimler döviz bozdurdu, kaç lira kazandı devlet kesesinden? Bunlara cevap yok. Faize karşı durup Türk lirasını devlet bütçesinden dolara bağladılar. Ama sorsanız hala faize karşılar. Ne dedi Maliye Bakanı? Bu süreçte çarpılan küçük yatırımcı oldu dedi. Çarpılan küçük yatırımcı oldu diyebilecek kadar da konunun, problemin dışında kendilerini tutabiliyorlar. Soru yanıtlamıyorlar ama cevap veriyorlar. Savunmada kadroları geniş. Türk lirasına kur garantili mevduat hesabının hazineden ödeyeceklerine faiz değil o diyecek din adamları bile var. Faiz caiz değildir diyenlere Hayrettin Karaman cevap veriyor. Caizdir çünkü faiz değildir. Devlet faiz vermez, hibe verir diyor. Ne alakası var bu konunun hibeyle? Kimin parası kime hibe ediliyor? Ayrıca bu konunun ulemayla, alimlerle ne ilgisi var? Tıpkı Cumhurbaşkanı'nın pitbull vahşetinden söz ederken beyaz Türkler hayvanlarınıza sahip çıkın dediği gibi ne ilgisi var? Güç göstermek için, etrafındakileri korkutmak için pitbull yetiştirenler onların denetimi yönetenlerin sorumluluğunda değil mi? Beyaz Türkler kim? Zengin mi, muhalif mi? Hayvanseverler mi yoksa? Tam olarak kimi kastediyorsunuz? Siz değil misiniz yaradılanı severiz yaradandan ötürü diyenler sık sık? Onlar da koşulsuz şartsız seviyorlar. Ekmeklerini bölüşüyorlar. Hayvan hakları çıksın diyorlar. Kedi köpek mamasından KDV'yi kaldırın diyorlar. Sahiplenmediğiniz o duygulara sahip olanların tek derdi bir gün o sahipsiz hayvanlara mama alamamak. Mama alamayacaklarından korkuyorlar. Ama sahiplendiğiniz bütün manevi duyguların temsilcisi Diyanet İşleri Başkanı neyden korkuyor? Arabasını yenileyememekten korkuyor ya da yeni bir araba istemekten korkuyor. Devlet madem Türk lirasına dolar garantili faizi hibe diye veriyor, araba sevdasına düşmüş Diyanet İşleri Başkanı'na da yapsın bir kıyak. Değiştirin Diyanet İşleri Başkanı'nın arabasını, alın yeni bir araç daha da rahat etsin. 3 günlük dünya nihayetinde.
Efendim.